Aşk nedir? Binlerce yıldır şairlerin söylediği, şarkıcıların fısıldadığı, hepimizin hayatında en az bir kez hissettiği o güçlü duygu.
Peki ya o sadece bir duygu değilse? Ya aşk, en derin arzularımızın, en büyük korkularımızın ve en yüce ideallerimizin bir aynasıysa?
Neden güzelliğin peşinden bu kadar tutkuyla koşarız? Bir insanda, bir sanat eserinde veya bir düşüncede bizi çeken o karşı konulmaz güç nedir?
Ve bu güç bizi nereye götürür? Yaratıcılığın zirvelerine mi yoksa takıntının karanlık dehlizlerine mi?
Bu sorular felsefe tarihinin en sıra dışı ortamlarından birinde, bir ziyafet sofrasında şarap kadehleri eşliğinde soruldu. Bu, Platon'un bizi davet ettiği, Atina'nın en parlak zihinlerinin bir araya gelip sadece tek bir konuyu, yani aşkı tartıştığı o meşhur gecenin hikayesi, Şölen.
Hikayenin geçtiği yer, felsefenin en beklenmedik mekanlarından biri, bir ziyafet sofrası. Sahne, Atina'nın ünlü trajik şairi Agaton'un evidir. Agaton, bir gün önce kariyerinin en büyük başarısını kazanmış, tiyatro yarışmasında birincilik ödülünü almıştır. Ve bu zaferi şehrin en parlak zihinleriyle kutlamak için bir Symposium düzenlemiştir. O dönemin simpozyumları sadece şarap içilip sarhoş olunan partiler değil, aynı zamanda felsefi sohbetlerin yapıldığı, şiirlerin okunduğu, zihinlerin yarıştığı entelektüel buluşmalardır.
Yani bir nevi bedenin ve zihnin aynı anda doyurulduğu bir ritüel. Peki o gece, o tarihi masada kimler vardı?
Masada adeta Atina'nın ruhunun bir kesiti oturuyordu. Ev sahibi, sanatın ve güzelliğin temsilcisi, taze zaferinin ışıltısıyla parlayan Agaton. Onun yanında hukuku ve toplumsal düzeni temsil eden sevgilisi Pausanias. Karşılarında bilimi, tıbbı ve doğanın düzenini temsil eden Doktor Eryximakos ve masanın belki de en renkli karakteri, insan doğasının zaaflarıyla alay eden, mitlerle gerçeği birbirine karıştıran dahi komedi yazarı Aristophanes. Ve tabii ki her zamanki gibi o gösterişli ortama pek uymayan, yalın ayak ve sorgulayıcı gözleriyle etrafı süzen felsefenin ta kendisi, Sokrates.
Sanat, hukuk, bilim, komedi ve felsefe. Hepsi aynı masada. Aşk gibi tek bir konuyu tartışmak için bir araya geliyor. Konuşulacak konu ne olursa olsun, buradan tek bir basit cevap çıkmayacağı kesin. Herkes konuya kendi penceresinden bakacak.
Kesinlikle. Misafirler bir gece önceki kutlamanın yorgunluğunu üzerlerinden atmaya çalışırken Doktor Eryximakos bir hekim olarak bir öneride bulunur. O gece çok fazla içip yeniden akşamdan kalma olmak yerine daha hafif, daha keyifli ve zihin açıcı bir aktivite yapmayı teklif eder. Önerisi şudur: her misafir sırayla insanlığın en büyük ilham kaynaklarından ama filozofların en az övdüğü tanrılardan biri olan aşk tanrısı Eros'a gücü yettiğince güzel bir övgü konuşması yapacaktır.
Ve fikir coşkuyla kabul edilir. Böylece felsefe tarihinin en keyifli, en insani ve en katmanlı diyaloglarından biri bir şarap kadehinin değil, bir fikrin etrafında dönmeye başlar. Her konuşmacı, aşk dediğimiz o karmaşık duygunun farklı bir yüzünü aydınlatacak bir meşale yakar ve sıra yavaş yavaş en sondaki o en parlak meşaleye, yani Sokrates'e doğru ilerler.
Ve böylece flüt çalan kız dışarı gönderilir, masadaki şarap miktarı azaltılır ve zihinler berraklaşır.
Anlatı sırası masadaki en genç misafir olan Phaidros'la başlar. Onun konuşması coşkulu ve idealist bir gencin aşka bakışını yansıtır. Eros'un tanrıların en eskisi ve en saygıdeğeri olduğunu söyler. Çünkü o, insanlara en büyük iyiliği, yani erdemi aşılar.
Aşkın erdemle ne gibi bir bağlantısı olabilir ki? Phaidros'a göre bu nasıl işliyor?
Ona göre aşk, en temelde bir utanç ve onur mekanizmasıdır. Der ki, aşık olan bir adamın sevgilisinin gözü önünde korkaklık gibi utanç verici bir eylemde bulunduğunu hayal edin. Bu, onun için babasının veya dostlarının önünde küçük düşmekten çok daha acı vericidir. Aynı şekilde sevdiğinin takdirini kazanma arzusu onu en kahramanca, en onurlu eylemlere iter. Hatta Phaidros'a göre sadece aşıklardan oluşan bir ordu kurulabilseydi, bu ordu tüm dünyayı fethederdi. Çünkü kimse sevgilisinin yanında geri çekilmek istemezdi.
Yani Phaidros için aşk, içsel bir duygudan çok dışsal bir motivasyon aracı. Başkasının gözündeki değerimizle ilgili. Sevdiğimiz kişinin bizim hakkımızda ne düşündüğünü o kadar önemseriz ki, bu bizi daha iyi bir insan olmaya zorlar. Bu, aşkın sosyal ve ahlaki bir motor olarak görülmesi.
Sıra ev sahibinin sevgilisi ve bir hukuk uzmanı olan Pausanias'a geldiğinde, o bu tanımı fazla basit bulur. Tek bir Eros yoktur ki, der, nasıl iki Afrodit varsa iki de Eros vardır. Ve burada felsefe tarihinin en ünlü ayrımlarından birini yapar. Sıradan aşk ve göksel aşk.
Bu ikisi arasındaki fark nedir? Biri iyi, diğeri kötü aşk mı demek?
Pausanias'a göre evet. Sıradan aşk, yani pandemos, sadece bedensel hazza yöneliktir. Bu aşk hem kadınlara hem de erkeklere yönelebilir, akılsızdır, geçicidir ve sadece bedenin güzelliğiyle ilgilenir. Oysa göksel aşk, yani Urania, sadece erkeğe yöneliktir ve bedenin güzelliğinden çok ruhun ve zekanın güzelliğini arzular. Bu aşkın amacı birlikte erdemi ve bilgeliği aramaktır ve ömür boyu sürer.
Bu, kendi döneminin Atina kültürünü yansıtan oldukça elitist bir ayrım. Yani sıradan insanların yaşadığı bedensel aşkı kötü, eğitimli erkeklerin kendi aralarında yaşadığı entelektüel aşkı ise iyi olarak kodluyor. Aslında aşkı değil, kendi yaşam tarzını ve toplumsal hiyerarşiyi savunuyor gibi.
Bu çok yerinde bir eleştiri. Pausanias'tan sonra söz alan Doktor Eriximakos ise bu ikili ayrımı kabul eder ama onu insan ilişkilerinden çıkarıp tüm evrene yayar. Bir hekim olarak aşkın sadece insan ruhunda değil, hayvanların ve bitkilerin doğasında, müzikte, tıpta, kısacası her şeyde var olan bir denge ve uyum ilkesi olduğunu söyler. Tıpkı sağlıklı bir bedendeki zıt elementlerin, yani sıcağın ve soğuğun, kurunun ve yaşın birbiriyle aşkla birleşip o mükemmel uyumu yaratması gibi.
Yani yolculuk bireysel onurdan başladı, toplumsal bir hiyerarşiye uğradı ve şimdi de evrensel bir doğa yasasına dönüştü. Hepsi de aşkı çok ciddiye alıyor. Ama masada her şeyi tiye almasıyla meşhur biri daha var. Bu ciddi ve mantıksal analizlerden sonra komedinin dahisi Aristophanes'in anlatacak neyi vardı acaba?
Sıra komedinin dahi ismi Aristofanes'e gelir. Ama o, kendisinden öncekiler gibi felsefi ve bilimsel bir tanım yapmak yerine aşkın doğasını açıklamak için unutulmaz, hem komik hem de dokunaklı bir mit anlatır. Aşkın gücünü anlamak için der, önce insanın orijinal doğasını anlamamız lazım.
Orijinal doğamız mı? Bizden önce başka insanlar mı vardı yani?
Aristophanes'e göre evet, eskiden üç cinsiyet vardı. Erkek, dişi ve ikisinin birleşimi olan androjen. Ve bu insanlar şimdikinden çok farklıydı. Dört kolu, dört bacağı, iki yüzü olan, sırt sırta yapışık, küre şeklinde varlıklardı. Hem çok güçlü hem de çok kibirliydiler. Hatta Olimpos'a tırmanıp tanrılara meydan okumaya cüret ettiler.
Ve tanrıların başı Zeus bu cüret karşısında öfkeleniyor tabii.
Hem de nasıl? Onları yok etmek istemiyor. Çünkü o zaman kurban sunacak kimse kalmaz. Ama güçlerini kırmak zorunda. Ve aklına bir fikir geliyor. Her birini bir şimşekle ortadan ikiye ayırmak. Tıpkı bir elmayı ikiye ayırır gibi. O günden sonra her insan o orijinal bütünlüğünün sadece bir yarısı olarak dünyada dolaşmaya başlar.
Ve aşk dediğimiz şey de işte o kayıp diğer yarımızı bulma arzusu. Bu inanılmaz güzel bir fikir. O içimizdeki eksiklik hissini, bir başkasına duyduğumuz o derin özlemi, tamamlanma arzusunu mükemmel bir şekilde açıklıyor. İşte ruh eşi kavramının kökeni tam olarak bu mit.
Kesinlikle. Aristophanes'e göre aşk sadece bir arzu değil, bizim o kayıp doğamıza geri dönme, yeniden bir olma, o ilkel bütünlüğe kavuşma tutkusudur. Bu yüzden diğer yarımızı bulduğumuzda ona sımsıkı sarılırız. Ondan bir an bile ayrılmak istemeyiz. Çünkü o olmadan biz sadece bir yarımızdır.
Bu çok şiirsel ve insani bir açıklama. Önceki konuşmacıların o ciddi, mantıksal analizlerinden sonra dinlemesi çok daha keyifli. Ama bu bir mit. Felsefi olarak ne kadar sağlam olduğu tartışılır. Bu güzel hikayeden sonra masanın en ciddiye alınan ismi, yani Sokrates, nasıl bir cevap verdi? O aşkı nasıl tanımladı?
Sıra Sokrates'e geldiğinde o her zamanki ironik tavrıyla başlar. Kendisinin aşk konusunda hiçbir şey bilmediğini, çünkü bu konuda bir uzman olmadığını söyler. Ama bir zamanlar ona aşkın gizemlerini öğreten Mantinalı bilge bir kadınla Diotima ile tanıştığını anlatır ve gecenin geri kalanında aslında kendi fikirlerini değil, Diotima'dan öğrendiklerini aktaracağını belirtir.
Bu çok tipik bir Sokrates hamlesi. Hem kendini geri çekerek alçak gönüllülük gösteriyor, hem de fikirlerinin kaynağını gizemli ve bilge bir kadın figürüne dayandırarak onlara daha büyük bir ağırlık katıyor. Peki neydi Diotima'nın bu büyük sırrı?
Diotima'ya göre aşk, Aristophanes'in anlattığı gibi yarısını aramak değildir. Çünkü biz sadece kendi yarımız olanı, eğer o iyi ise arzularız. Eğer yarımız kötü ise ondan kurtulmak isteriz. Dolayısıyla aşk, iyi olana ve güzel olana duyulan bir arzudur. Ve bu arzu basamak basamak yükselen bir yolculuktur. Platon'un en ünlü fikirlerinden biri olan aşk merdiveni işte burada ortaya çıkar.
Bir merdiven. Yani aşkın farklı seviyeleri, farklı aşamaları var. En alt basamakta ne var?
En altta, en ilkel seviyede tek bir güzel bedene duyulan arzu vardır. Bir genç, belirli bir kişinin fiziksel güzelliğine aşık olur. Bu ilk kıvılcımdır. Ama eğer ruhu bilge ise bir süre sonra fark eder ki o kişinin güzelliği aslında diğer tüm güzel bedenlerdeki güzellikle kardeştir.
Ve böylece ikinci basamağa tırmanır. Tek bir bedenin aşkından, bütün güzel bedenlerin aşkına. Güzelliği tek bir kişide değil, genel bir fiziksel formda görmeye başlar.
Aynen öyle. Ama yolculuk burada bitmez.
Daha sonra ruhun güzelliğinin bedenin güzelliğinden çok daha değerli olduğunu fark eder. Ve üçüncü basamağa çıkar. Artık aradığı şey güzel bedenler değil, güzel ruhlar, güzel karakterler ve zihinlerdir.
Bu aşkın felsefi bir boyuta geçtiği an. Peki ya sonrası?
Sonrası daha da soyutlaşır. Güzel ruhlardan, o ruhları şekillendiren güzel yasalara, kurumlara ve adetlere duyulan aşka geçer. Oradan da o yasaları ve kurumları yaratan güzel bilgilere, yani bilim ve felsefeye duyulan aşka yükselir. Artık sevdiği şey tek bir insan veya bir toplum değil, bilginin kendisidir.
Ve merdivenin en son basamağı. Orada ne var?
Orada yolculuğun nihai hedefi vardır. Aşık, artık birçok farklı güzel şeyi değil, her şeyin güzelliğinin kaynağı olan o tek, ezeli ve ebedi güzelliğin kendisini, yani güzellik ideasını görür. Bu bir anlık bir aydınlanma, felsefi bir vecd halidir.
Bu inanılmaz bir yolculuk. Sıradan bir bedensel arzudan başlayıp evrenin en temel ilkesi olan güzellik ideasına varan bir tırmanış. Peki bu tırmanışın amacı ne? Neden biz ölümlüler bu ölümsüz güzelliğe ulaşmak için bu kadar çabalıyoruz?
Diotima'nın Sokrates'e verdiği cevap tam da bu noktada gizli. Aşk der, sadece güzele duyulan bir arzu değildir. O, güzellikte doğum yapma arzusudur. Yani yaratma ve üretme arzusudur. Çünkü her insan hem bedenen hem de ruhen gebedir ve doğurma arzusuyla doludur.
Güzellikte doğum yapmak. Bu ne anlama geliyor?
Bu, bizim ölümsüzlük arayışımızın bir ifadesidir. Biz ölümlü varlıklarız ama bir parçamızın bizden sonra da yaşamasını isteriz. Bu ölümsüzlüğe ulaşmanın iki yolu vardır. Birincisi bedensel doğumdur. Bir erkek ve bir kadın birleşerek kendilerinden bir parça olan bir çocuk dünyaya getirirler. Bu, bizim hayvanlarla paylaştığımız, türümüzü devam ettirme ve ölümsüzlüğe ulaşma yöntemimizdir.
Peki ya ikinci yol, ruhen gebe olanların yolu?
İşte o, aşk merdiveninde yukarı tırmananların yoludur. Onlar çocuk doğurmak yerine ruhlarında taşıdıkları bilgelik ve erdem tohumlarını doğururlar. Bir şair, ölümsüz bir şiir doğurur. Bir kanun koyucu, toplumu şekillendiren adil yasalar doğurur. Ve bir filozof, insanlığa yol gösterecek ölümsüz fikirler doğurur. Homeros'un, Hesiodos'un veya Likurgos'un bıraktığı miras, onların çocuklarından çok daha kalıcı ve ölümsüzdür.
Anlıyorum. Yani Platon için gerçek aşk, birini elde etmek, ona sahip olmak değil. O, bizi daha büyük bir şeye, kendimizi aşan bir yaratıcılığa iten ilahi bir enerji. Aşk, bizi bu fani dünyadan alıp eserlerimiz ve fikirlerimizle dokunabileceğimiz o ölümsüz idealar dünyasına taşıyan bir köprü.
Tam olarak bu. Aşk, ruhun ölümsüzlük arayışının en temel itici gücüdür ve bu arayış en nihayetinde bizi güzellik ideasının kendisine ulaştırır.
Ve böylece şölenin en sonunda Sokrates'in ağzından dökülen bu fikirlerle aşkın tanımı tamamen değişmiş oluyor. O artık sadece insanlar arasında yaşanan kişisel bir duygu değil.
Kesinlikle değil. O, tüm evreni kapsayan, en sıradan bedensel arzudan en yüce felsefi aydınlanmaya kadar uzanan kozmik bir güce, bir daimona, yani tanrılarla insanlar arasında bir aracıya dönüşüyor. Şölen diyaloğu, aşkı, felsefenin en temel itici gücü olarak taçlandırıyor.
Ve Platonik aşk dediğimiz kavramın da aslında ne kadar yanlış anlaşıldığını görüyoruz. O, sadece romantik veya cinsel olmayan bir sevgi değil. Tam tersine en temel arzulardan başlayıp ruhu güzellik ideasına doğru yükselten o zorlu ve tutkulu felsefi tırmanışın ta kendisi.
Tam da bu noktada diyalogun sonunda sarhoş bir halde içeri giren Alkibiades'in gelişi, bu felsefi tırmanışın ne kadar zor ve kırılgan olduğunu gösteren dramatik bir an yaratır. O, aşk merdiveninde takılıp kalmış, Sokrates'in ruhunun güzelliğine aşık olmuş ama hala bedensel arzularının esiri olan bir karakterdir.
Yani aşk, ruhu idealara doğru yükselten bir tür kutsal delilik olarak tanımlandı. Peki Platon'a göre ruhu etkileyen, onu bu dünyadan koparan başka delilik türleri var mıdır?
Vardır. Ve bu bizi aşk, güzellik ve güzel konuşma sanatı olan retoriğin karmaşık ilişkisine götürür. Aşk, bizi her zaman hakikatin güzelliğine mi götürür? Yoksa bazen sadece güzel görünen sözlerin, yani retoriğin şehvetine kapılıp hakikatten uzaklaşabilir miyiz?
Bu çok tehlikeli bir soru. Bir hatibin tutkulu sözlerine kapılıp onun aslında bizi yanılttığını fark edememek. Bu aşkın karanlık yüzü gibi. Peki Platon bu iyi ve kötü söylem arasındaki farkı nerede çiziyor?
İşte bu soru bizi bir sonraki durağımıza, Platon'un aşk, ruh, ölümsüzlük ve retorik sanatını bir arada tartıştığı en karmaşık ve en şiirsel diyaloglarından birine getiriyor. Phaidros.